Hepinize merhaba arkadaşlar, ben İsmail. Bugün yine arkadaşlar Brawl Stars oynayacağım arkadaşlar. Eğer arkadaşlar Brawl Stars istiyorsanız bu video 9 like gelirse böyle bir Brawl Stars videonun devamı gelir arkadaşlar. Daha iyi, bundan önce arkadaşlar 5-10 dakika önce kutu açılma izi çektim. Ona gidin izleyin. Şimdi bir de bir Brawl Stars oynayayım dedim. Şimdi arkadaşlar onda da söylediğim gibi bu yine ikinci hesabım. Tek hesaplaşma oyuna girelim. Oyuna girdik. Yaklaşık 2-3 kez bırak 2-3 kere oynar. Açabiliriz. Bulursak açarız. Şimdi bura bizim. Buraya bizim olacak. Ya nereye sıkıyorsun ya? Tablet baga mı girdin? Baga girdiysen söyleyebilirsin, kızmam. Orada biri var mı? Yok.
Robot geliyor. E geldi ki bile. Senin işin bitti hocam.
Arkadaşlar oradan çıkamadım, sıkıştım. 6. olduk ama 2 kupa aldık. Iron Man'in yok, boş ver Iron Man. Şimdi yine girelim. Bundan sonra bir hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar. Yine aynı yerde doğduk. Onları bunu yedirttik miyiz ona? Benim bir atışım senin iki at senin on arkadaşlar Nitan bir atışı benim 10 atışım. İsmail taksini öldürmüş. Öyle yazıyor arkadaşlar. Dur, onu alacağım. Bu sen benimsin, benimsin, benim eşim olacağım, benim eşim olacağım, benim eşim olacağım. Benim. Hop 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 hop. Arkadaşlar 3. olduk. Direkt verdi oyun orada arkadaşlar, gördünüz mü? Baga girdi ha. Direkt verdi. Şimdi hangi karakteri alalım arkadaşlar? Rosa arkadaşları alalım. Rosa'yı alalım. Yine bir hesaplaşma oynayalım. Bu video arkadaşlar bayağı bir Brawl Stars oynayacağız. Sıkılmayın arkadaşlar, Brawl Stars oynayacağım. Şimdi ilk gidelim buraya. Arkadaşlar yorumlar kısmına en çok hangi karakteri seviyorsunuz yazmayı unutmayın.
Gel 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 gel. Bak orada biri var. Orada kesin üstüne de gördüm. Bunun ikisi. Bunu alırız alırız alırız. Bu beleş. Bu bedavadır. Şimdi hesaplaşmaya kaldık. Gaza öldü ya bu. Bu biraz basit oldu. Bir tane de oynayalım. Ver bize jeton katlayıcı lan. Vermezsin valla ben senin jetonlarım ha. Kafamı bozma. Senin kafalarım. Bir de savaş topu oynayalım. Şimdi savaş topunu hangi karakterle oynayak? Bununla oynayak.
Olmuyor.
Çok basit oldu ya arkadaşlar, güzel. Şimdi direkt ben dalacağım. Ben direkt dalacağım ulan. Nasıl bizim? Şükrü. Emi. Emi arkadaşlar 2 golü de attı, aferin Emi'ye. Ama Şükrü yıldız oyuncu oldu. Çıkış. Oraya. Şimdi arkadaşlar size ID'mi vereyim. Arkadaşlar ID'mi hemen yazın. Arkadaşlık isteği yollamak isteyenler için ID'mi yazsınlar. Bu ikinci hesabım. İkinci hesabıma isteğinizi yollayın, ben bakarım. Almışsınızdır arkadaşlar, öyle düşünüyorum. Bu biraz basit oldu değil mi arkadaşlar? Savaş topu. Bir yer daha atak savaş topunda. Hoppa la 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 la. Gece gece seni göresim. Biraz şarkı söyledik orada ama boş ver. Şimdi gidek gidek. O bizim, o bizim, o bizim, o bizim, o bizim, o bizim, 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 bizim. Onu bana ver. Bak ona pas attım. O da o işte orada neler yapıyor. Poco Star. Yes, gol attı bizim adam. Aferin Elanur.
Bak onlardan güzel ulti kasarız ha. Kasabilmiş miyim ultiyi bir göster. Yok. Kasamamışım ultiyi. Aferin lan Tom. Golünü attın.
Tamam.
Elanur yine yıldız. Elanur baba yıldız oyuncu seçilmiş. Son bir kez arkadaşlar hesaplaşma oynayalım. Sonra videonun sonuna gelelim. Son bir kez de hesaplaşma oynayalım. Videomuzun sonuna gelelim. Uf bak bedavadan iki tane kutu var ha. Orayı benim. Bak o benim ama o benim kardeşim. Kardeşim bana yazık değil mi lan? Hadi hadi hadi. Ben nereye sıkıyorum? Hemen burada can kasmam lazım. Sonra ardama gideceğiz. Al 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 al. Onu da öldüreyim. Kaç kaç kaç. Uf son anda arkadaşlar. Dur burada can basak. Ona gel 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 ben seni alırım ki. Ben basitsin.
Öyle basit değil.
Hoppa. Kaç lan adamın dibine girdin. Ya kaçsana oyun. Ya arkadaşlar arada sırada böyle bug'a giriyor gitmiyor. Var. Evet arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik. Eğer arkadaşlar size Brawl Stars istiyorsanız yine diyorum bu video 8 like gelirse devamı gelir. Kendinize iyi bakın, görüşürüz. Kapatak hele ya.